Annem aramadı. Hiç tereddüt etmedi bile. Sadece mesaj attı. Lütfen gelmeyin. Aile sorunsuz bir düğün istiyor. Bir saniye sonra kız kardeşim Serena bundan hoşlandı. Sanki yokluğum herkese bir tür hediye gibiydi. Ekrana baktım, içimde sessiz bir kırılma hissettim. Duymadığınız ama asla unutmadığınız türden bir kırılma. Ben de harika seçim diye yanıt yazdım. Ve bununla birlikte onların güvenlik ağı olmaktan çıktım. Bundan sonra ne olacağından haberleri yoktu. Her şeyi anlatmadan önce, nereden dinlediğinizi söyleyin ki yalnız olmadığımı bileyim. Keşke size o mesajın beni şok ettiğini söyleyebilseydim. Ama gerçek şu ki, o mesaj sadece yıllarca görmemeye çalıştığım bir şeyi doğruladı. Benim adım Valentina ve ailemde hiçbir zaman en sevilen kişi olmadım. Hatta hiç olmadım. Güvenilir olan, düzenli olan, her zaman bir planı ve ödeme yöntemi olan kişiydim. Bu, farklı bir rol seçebileceğimi anlayacak yaşa gelmeden çok önce bana atanmış roldü. Dışarıdan bakıldığında kusursuz, neredeyse imrenilecek bir görüntü sergiliyorduk. Annem Marissa, mükemmel davetler düzenlemek için doğmuş gibiydi, gülümsemesi odayı delip geçecek kadar keskindi. Babam Edward ise hayatın içinde sessizce süzülür, bir çatışma yaklaştığında her zaman kenara çekilirdi. Ve sonra kız kardeşim Serena vardı, güzel, sevilen ve sürekli olarak mazur görülen biri. O bir odaya girdiğinde insanlar ona yer açardı. Ben girdiğimde ise insanlar bana sorumluluklar yüklerdi. İşin garip yanı, uzun süre bunu umursamadım. Mesleğim proje yöneticiliği. Elektronik tabloları, zaman çizelgelerini, renk kodlu öncelikleri severim. Yapı bana mantıklı geliyor. İnsanlar ise her zaman değil. Aile Serena'nın düğününü planlamada yardım istediğinde, her zaman yaptığım gibi evet dedim. Hiç tereddüt etmedim. Depozitoları, mekan koordinasyonunu, ışık ekibini, yemek programlarını hallettim. Her fatura masama geldi ve hepsini tereddüt etmeden ödedim. Serena bunu hak ettiği için değil, annem beklediği için. Beni gerçekten anlayan tek bir kişi vardı, büyükannem. Öyle bir dinleme tarzı vardı ki, zaman adeta dururdu. Evin arkasındaki küçük bahçesinde gülleri budarken, bana gücün sadece taşıdıklarında değil, aynı zamanda almayı reddettiklerinde de olduğunu söylerdi. O zamanlar bunu anlamamıştım. Güçlü olmanın her şeye evet demek olduğunu sanıyordum. Ancak düğüne doğru yaklaşırken, etrafımı bir başkasının çektiği ipler gibi sıkıştıran küçük şeyler oldu.
Marissa, Serena'nın seçimlerini övüyor, sonra benimkileri sanki birer rahatsızlıkmış gibi görüyordu. Edward ise Serena'nın ne kadar minnettar olduğunu tekrarlayıp duruyordu, oysa Serena bana bir kez bile teşekkür etmemişti. Bir planlama toplantısında, misafir sayısını bütçeye uydurmayı önerdiğimde, Serena telefonundan başını bile kaldırmadı. Sadece içini çekti ve "Val, bunu halledemez misin? Her zaman halledersin," dedi. Bu cümle günlerce içimde kaldı. Yine de pes etmedim. Her önemli karardan önce büyükannemi ziyaret ettim, evinin sessizliği beni toparladı. Bir şeylerin ters gittiğini hissetti ama onu daha fazla yüklemek istemedim. Bu ailede zaten çok fazla hayal kırıklığı görmüştü. Davet iptali mesajının geldiği sabah, dairemde oturmuş son ödeme planını inceliyordum. Pencereden gelen ışık, büyükannemin bana verdiği, berraklığı temsil ettiğini söylediği küçük gümüş kolyeye vuruyordu. Bir şeylerin bozulmasından hemen önce berraklığın gelmesi ne kadar da ilginç. O gün, onların kutlamalarının bir parçası olmadığımı, sadece finansmanını sağladığımı fark ettim. Ve ilk defa bu gerçek canımı acıtmadı. Beni sakinleştirdi. O mesajdan sonraki günlerde, aile grubu sohbetindeki her şey tuhaf bir parıltı kazandı. Fazla neşeli, fazla özenle hazırlanmış, sanki hepsi beni içermeyen bir birlik gösterisi yapıyorlardı. Bu ilk işaretti. İkinci hamle sessizce, neredeyse heyecan maskesi altında geldi. Marissa, Serena'nın müstakbel kayınvalidesini ve kayınpederini etkilemek için bir dizi ön etkinlikten oluşan bir düğün haftası istediğini açıkladı. Bunu sanki brunch seçeneklerini konuşuyormuş gibi hafifçe söyledi ama gözleri tezgahın üzerinde duran büyükannemin birikim zarfına kaydı. Dona kaldım. Bunu gizlemeye çalıştı ama niyet ortadaydı. Büyükannemin parasını kullanmak istiyorlardı, acil durumlar için bir kenara ayırdığı, kutsal bir yer gibi korunduğu o küçük parayı. Anne, dedim yavaşça, o para bunun için değil. Ses tonundan şaşırmış gibi gözlerini kırpıştırdı. Valentina, abartma. Serena sadece bir kere evleniyor. Serena'ya baktım, annemizin önerdiği şeyin ağırlığını anladığına dair bir işaret bekliyordum. Ama o sadece omuz silkti ve yeni elbisesinin kolunu düzeltti, ki o elbiseyi sessizce ben ödemiştim. Önemli değil Val. Büyükannem o parayı hiç kullanmıyor bile. Midem kasıldı. Bunu planlamışlardı ya da en azından ben yokken konuşmuşlardı. O haftanın ilerleyen günlerinde büyükannemi elbise provasına götürdüm. Yavaş ama gururlu hareket ediyordu, eli elimde sıcacıktı. Aynanın önünde durup kumaşı kalçalarının üzerinden düzeltirken fısıldadı. Annenin konuştuğunu duydum.
Sensiz hazırlık yapıyorlar. Sesinde sadece gerçeğin taşıyabileceği o titrek yumuşaklık vardı. Yutkundum, hissettiklerimi itiraf edip etmemekte tereddüt ettim. Ben cevap veremeden, prova asistanı bizi yanına çağırdı. 2 gün sonra her şey yerli yerine oturdu. Prova yemeğinin son halini almış programı bırakmak için Marissa'nın oturma odasına girdim. Serena, elinde telefonuyla kanepede oturmuş, baş parmağıyla grup sohbetini takip ediyordu. "Ah," dedi beni fark edince. Geleceğini bilmiyordum. Ses tonu düşmanca değildi. Daha da kötüsü, küçümseyiciydi. Marissa bana baktı. Misafirlerin oturma düzenini teyit ediyoruz. Serena, sizin gönderdiğinizden daha iyi bir düzen buldu. Daha iyi. Daha nazik değil, daha adil değil. Sadece Serena'dan geldiği için daha iyi. Sonra Serena'nın ekranında annemin mesajı belirdi, beni davetten çıkaran mesaj. Tam önümde, başparmağıyla yanındaki küçük kalbe dokundu. Tek bir beğeni. Ses çıkarmadı ama içimde bir şey oldu, ince buzun kırılması gibi yumuşak, acı verici bir çatlama. Serena başını bile kaldırmadı. Sadece telefonunu kilitledi ve en iyisi böyle oldu Val. Herkes aynı fikirde. Herkes, dedi. İkisine de baka kaldığımı hatırlıyorum. Hava birdenbire nefes alamayacak kadar ağırlaşmıştı. Büyükannemin sözleri zihnimde yankılandı. Sensiz hazırlık yapıyorlar. Bu bir yanlış anlama değildi. Bu bir yargı hatası da değildi. Bu kasıtlı, koordineli ve bir rahatsızlığı savuştururken kullanılan aynı umursamaz acımasızlıkla gerçekleştirilen bir eylemdi. Ve o anda bir hatayla değil, bir planla karşı karşıya olduğumu anladım. Serena'nın beni silen mesajı beğenmesinden sonraki gece, daireme yalnız başıma oturmuş, dizüstü bilgisayarımda düğün ödemelerini açmıştım. Satır satır gözümün önünde parıldıyordu. Mekan depozitoları, ışıklandırma ayarlamaları, yemek programları, çiçek taksitleri, hepsi onaylanmış, hepsi benim tarafımdan ödenmişti. Bu, bir kutlamadan çok, kendi silinişimi belgeleyen bir deftere benziyordu. Yıllarca kendime ailemin benden faydalanmak istemediğini, onlara yardım ettiğimi, desteğimin işleri kolaylaştırdığını söyledim. Ama o ödemelere bakınca sonunda gerçeği gördüm. Bana güvenmiyorlardı. Beni tüketiyorlardı. Telefonum bir kez titredi. Aile sohbetinde yeni bir mesaj. Serena güncellenmiş oturma planını göndermişti. Annem benim planımı istiyor. Ne rica, ne teşekkür, ne de işe yarayan bir plan oluşturmak için harcadığım saatlerin karşılığı. Acımasızlığın ne kadar çabuk sıradanlaşabileceği gerçeküstüydü. Sonrasında ne olacağını tahmin etmeye fırsat bulamadan dizüstü bilgisayarı kapattım.
Ellerim titremedi. Nefesim kesilmedi. Sanki içimde bir şey durmuş ve keskinleşmişti. Anneme gönderdiğim özel mesajı açtım ve iki kelime yazdım. Harika bir seçim. Bir an için, karanlık pencereden yansımam bana baktı, sakin, kendinden emin, asla seçmediği bir rolden nihayet çıkmış bir kadın. Sonra ikinci cümleyi ekledim, beklemedikleri cümleyi. O zaman benim ödemelerimden de kurtulmuş olacaksın. Açıklama yok, öfke yok. Sadece gerçekler. Gönder tuşuna bastım. Ardından gelen sessizlik neredeyse kutsal gibiydi. Dizüstü bilgisayarımı bu sefer daha amaçlı bir şekilde tekrar açtım. Birer birer, bir duvar halısından iplikleri çeker gibi, etkinliğe ait her sözleşmeyi inceledim. Yemek, aydınlatma, mekan, koordinasyon, dekorasyon, kiralama. Her bir anlaşma kişisel hesabımla bağlantılıydı. Her onay benim adıma verilmişti. Onların kendilerine ait olduğunu sandıkları yetki her zaman benimmiş. Onlarla tartışmama gerek yoktu. Sadece onlara destek olmaktan vazgeçmem gerekiyordu. Her bir tedarikçiye ayrı ayrı e-posta gönderdim ve sözleşme maddelerine ve zaman çizelgelerine atıfta bulundum. İşlem devam etmeyecek. Lütfen bekleyen faturayı iptal edin. Ek ödeme yapmayın. Ailevi sorunları açıklamadım. Bu intikam amaçlı bir dedikodu değildi. Bu, temiz ve profesyonel bir sınır belirleme girişimiydi. Çalışırken, odayı garip bir huzur kapladı. Ne tatmin, ne de intikam, sadece bir uyum. Sanki sonunda hissettiklerimin gerçeğiyle örtüşen bir şekilde hareket ediyordum. Gece yarısına doğru kapıma hafif bir tıkırtı duydum. Büyük annemdi. Küçük bedeni koridor ışığında daha da küçük görünüyordu. İçeri girdi ve kanepeme oturdu. Her zaman cesaret toplarken yaptığı gibi eteğini düzeltti. "Biliyorum, seni incittiler," dedi sessizce. "Ama artık onları taşımak zorunda değilsin." Sesi titriyordu ve bu, her şeyden çok, içimde bir şeyleri paramparça etti. Ailem de ona aynı şekilde davranmıştı. Sonradan akla gelen, kullanılacak bir kaynak. O, kendisini korumayan insanları sevmenin ne demek olduğunu biliyordu. Elini tuttum. Artık onları taşımaktan bıktım, büyükanne. Bu sefer kendimizi seçiyorum. Başını salladı, gözleri parlıyordu, hüzünle değil, gurura benzer bir şeyle. Gitmeden önce fısıldadı, eve döndüklerinde hazır olacağız. Ve hayatımda ilk kez ona inandım. Dönüşlerinin planlandığı sabah garip bir sessizlik hakimdi, sanki şehrin kendisi nefesini tutmuştu. Büyükannem mutfak masasında oturmuş, aynı peçeteyi katlayıp açıyor, gözleri birkaç saniyede bir pencereye kayıyordu.
Ellerimi meşgul tutmak için çay demledim, buhar yüzümü ısıtırken gerçeklik göğsüme daha da yerleşti. Her şeyin değiştiği gün buydu. Telefonumu son bir kez kontrol ettim. Ailemden hiçbir mesaj yoktu, uçuşlarıyla ilgili nezaket amaçlı bir bilgilendirme bile yoktu. Tabii ki yoktu. Onlar için bir çözüme ihtiyaç duymadıkları sürece ben yokmuşum gibiydim. Ama bugün tamamen başka bir şeye ihtiyaç duyacaklardı. Hazır olduğundan emin misin, diye sordu büyükannem usulca. Başımı salladım. Fazlasıyla hazırım. Havaalanına gerekenden daha erken vardık, büyükannem kolumu tutarak terminalde yürüdük. Çok konuşmadı ama varlığı, tüm hayatım boyunca ihtiyaç duyduğum dayanak noktasıydı, istikrarlı, sıcak ve dürüst. Attığım her adım, kaybettiğimi bilmediğim bir toprağı geri kazanmak gibiydi. Avukatımız Mason, geliş salonunun yakınında bizi karşıladı. Sakin ve soğukkanlıydı, kaosu yönetilebilir kılan türden bir insandı. Bize başıyla selam verdikten sonra bir dosyayı açtı. Her şey yolunda, dedi. Bagaj tesliminden çıkmalarını bekleyeceğiz. Muhtemelen önce onlar size yaklaşacaklar. Buna hazırlıklı olun. Onların anlatacakları hikayeye hazır mısın, diye mırıldandım. Hafifçe gülümsedi. Size bağımlı olan insanlar, sizin artık vermeyi bıraktığınız bir dünyayla karşılaşmaya nadiren hazırlanırlar. Büyükannem elimi sıktı. Ani bir hareket dalgası dikkatimizi sürgülü kapılara çekti. Yolcular yorgun adımlarla ve buruşuk kıyafetlerle dışarı çıkmaya başladılar. Sonra onları gördüm. Marissa önde, sırtı dik, sanki muzaffer bir tatilden dönmüş gibi keskin bir ifadeyle yürüyordu. Serena, tıka basa dolu bir bavulu sürükleyerek hemen arkasından geliyordu. Damon ise yüzü telefonuna gömülü bir şekilde onun arkasından yürüyordu. Kısa bir an için içgüdülerim beni harekete geçirdi. Onları selamlamak, işleri yoluna koymak, barışı korumak için yeterince küçük kalmak gibi eski dürtülerim. Ama o halim artık yaşamadığım bir hayata aitti. Annem bizi ilk fark eden oldu. Yüzünde kısa bir an şaşkınlık belirdi, ardından yerini hemen sinirliliğe bıraktı. "Burada ne yapıyorsunuz?" diye tersledi, paltosunu omuzlarına daha sıkıca sararak. "Bizi almaya gelmenize gerek yoktu. Zaten bir aracımız var. Sizi almaya gelmedik," dedim. Serena gözlerini devirdi. "O zaman ne olacak? Düğün planlarımızı mahvettiğin için özür dilemeye geldin," diye derin bir nefes aldı büyükannem.
Ben konuşamadan Mason öne çıktı. Günaydın. Benim adım Mason Hill. Valentina ve büyükannesini, acil olarak ilgilenmenizi gerektiren bir konuda temsil ediyorum. Annemin yüzünden renk soldu. Serena hızla göz kırptı, göğsü sığ nefeslerle inip kalkıyordu. Marissa yapmacık bir kahkaha atarak, bu şaka olmalı, dedi. Avukat mı? Ne için? Mason, zarfı uzatırken sakin bir şekilde, düğünle ilgili paralarla ilgili mali istismar ve annenizin birikimlerini izinsiz kullanma girişimi nedeniyle, diye yanıtladı. Annem belgeyi kaptı ama açmadı. Kimseyi istismar etmedik. Her şey üzerinde anlaşılmıştı. Valentina yardım etmeyi teklif etti. Her zaman öyle yapar. İşte sorun da bu, dedim sessizce. Bunu beklemenizin sebebi benim istemem değil, beni çözüm kaynağından başka bir şey olarak görmeyi reddetmenizdi. Serena bana doğru yaklaştı ve parmağını bana doğru uzattı. Sorumluluklarını terk ettin. Her şeyi mahvettin. Tek yapman gereken yoldan çekilmekti. Ve o anda bir hatayla değil, bir planla karşı karşıya olduğumu anladım. Serena'nın beni silen mesajı beğenmesinden sonraki gece, daireme yalnız başıma oturmuş, dizüstü bilgisayarımda düğün ödemelerini açmıştım. Satır satır gözümün önünde parıldıyordu. Mekan depozitoları, ışıklandırma ayarlamaları, yemek programları, çiçek taksitleri, hepsi onaylanmış, hepsi benim tarafımdan ödenmişti. Bu, bir kutlamadan çok, kendi silinişimi belgeleyen bir deftere benziyordu. Yıllarca kendime ailemin benden faydalanmak istemediğini, onlara yardım ettiğimi, desteğimin işleri kolaylaştırdığını söyledim. Ama o ödemelere bakınca sonunda gerçeği gördüm. Bana güvenmiyorlardı. Beni tüketiyorlardı. Telefonum bir kez titredi. Aile sohbetinde yeni bir mesaj. Serena güncellenmiş oturma planını göndermişti. Annem benim planımı istiyor. Ne rica, ne teşekkür, ne de işe yarayan bir plan oluşturmak için harcadığım saatlerin karşılığı. Acımasızlığın ne kadar çabuk sıradanlaşabileceği gerçeküstüydü. Sonrasında ne olacağını tahmin etmeye fırsat bulamadan dizüstü bilgisayarı kapattım. Ellerim titremedi. Nefesim kesilmedi. Sanki içimde bir şey durmuş ve keskinleşmişti. Anneme gönderdiğim özel mesajı açtım ve iki kelime yazdım. Harika bir seçim. Bir an için karanlık pencereden yansımam bana baktı, sakin, kendinden emin, asla seçmediği bir rolden nihayet çıkmış bir kadın.
Sonra ikinci cümleyi ekledim, beklemedikleri cümleyi. O zaman benim ödemelerimden de kurtulmuş olacaksın. Açıklama yok, öfke yok. Sadece gerçekler. Gönder tuşuna bastım. Ardından gelen sessizlik neredeyse kutsal gibiydi. Dizüstü bilgisayarımı bu sefer daha amaçlı bir şekilde tekrar açtım. Birer birer, bir duvar halısından iplikleri çeker gibi, etkinliğe ait her sözleşmeyi inceledim. Yemek, aydınlatma, mekan, koordinasyon, dekorasyon, kiralama. Her bir anlaşma kişisel hesabımla bağlantılıydı. Her onay benim adıma verilmişti. Onların kendilerine ait olduğunu sandıkları yetki her zaman benimmiş. Onlarla tartışmama gerek yoktu. Sadece onlara destek olmaktan vazgeçmem gerekiyordu. Her bir tedarikçiye ayrı ayrı e-posta gönderdim ve sözleşme maddelerine ve zaman çizelgelerine atıfta bulundum. İşlem devam etmeyecek. Lütfen bekleyen faturayı iptal edin. Ek ödeme yapmayın. Ailevi sorunları açıklamadım. Bu intikam amaçlı bir dedikodu değildi. Bu, temiz ve profesyonel bir sınır belirleme girişimiydi. Çalışırken, odayı garip bir huzur kapladı. Ne tatmin, ne de intikam, sadece bir uyum. Sanki sonunda hissettiklerimin gerçeğiyle örtüşen bir şekilde hareket ediyordum. Gece yarısına doğru kapıma hafif bir tıkırtı duydum. Büyükannemdi. Küçük bedeni koridor ışığında daha da küçük görünüyordu. İçeri girdi ve kanepeme oturdu. Her zaman cesaret toplarken yaptığı gibi eteğini düzeltti. "Biliyorum, seni incittiler," dedi sessizce. "Ama artık onları taşımak zorunda değilsin." Sesi titriyordu ve bu, her şeyden çok, içimde bir şeyleri paramparça etti. Ailem de ona aynı şekilde davranmıştı. Sonradan akla gelen, kullanılacak bir kaynak. O, kendisini korumayan insanları sevmenin ne demek olduğunu biliyordu. Elini tuttum. "Artık onları taşımaktan bıktım, büyükanne. Bu sefer kendimizi seçiyorum." Başını salladı, gözleri parlıyordu, hüzünle değil, gurura benzer bir şeyle. Gitmeden önce fısıldadı, "Eve döndüklerinde hazır olacağız." Ve hayatımda ilk kez ona inandım. Dönüşlerinin planlandığı sabah garip bir sessizlik hakimdi, sanki şehrin kendisi nefesini tutmuştu. Büyükannem mutfak masasında oturmuş, aynı peçeteyi katlayıp açıyor, gözleri birkaç saniyede bir pencereye kayıyordu.
Ellerimi meşgul tutmak için çay demledim. Buhar yüzümü ısıtırken gerçeklik göğsüme daha da yerleşti. Her şeyin değiştiği gün buydu. Telefonumu son bir kez kontrol ettim. Ailemden hiçbir mesaj yoktu, uçuşlarıyla ilgili nezaket amaçlı bir bilgilendirme bile yoktu. Tabii ki yoktu. Onlar için bir çözüme ihtiyaç duymadıkları sürece ben yokmuşum gibiydim. Ama bugün tamamen başka bir şeye ihtiyaç duyacaklardı. Hazır olduğundan emin misin, diye sordu büyükannem usulca. Başımı salladım. Fazlasıyla hazırım. Havaalanına gerekenden daha erken vardık, büyükannem kolumu tutarak terminalde yürüdük. Çok konuşmadı ama varlığı, tüm hayatım boyunca ihtiyaç duyduğum dayanak noktasıydı, istikrarlı, sıcak ve dürüst. Attığım her adım, kaybettiğimi bilmediğim bir toprağı geri kazanmak gibiydi. Avukatımız Mason, geliş salonunun yakınında bizi karşıladı. Sakin ve soğukkanlıydı, kaosu yönetilebilir kılan türden bir insandı. Bize başıyla selam verdikten sonra bir dosyayı açtı. Her şey yolunda, dedi. Bagaj tesliminden çıkmalarını bekleyeceğiz. Muhtemelen önce onlar size yaklaşacaklar. Buna hazırlıklı olun. Onların anlatacakları hikayeye hazır mısın, diye mırıldandım. Hafifçe gülümsedi. Size bağımlı olan insanlar, sizin artık vermeyi bıraktığınız bir dünya ile karşılaşmaya nadiren hazırlanırlar. Büyükannem elimi sıktı. Ani bir hareket dalgası dikkatimizi sürgülü kapılara çekti. Yolcular yorgun adımlarla ve buruşuk kıyafetlerle dışarı çıkmaya başladılar. Sonra onları gördüm. Marissa önde, sırtı dik, sanki muzaffer bir tatilden dönmüş gibi keskin bir ifadeyle yürüyordu. Serena, tıka basa dolu bir bavulu sürükleyerek hemen arkasından geliyordu. Damon ise yüzü telefonuna gömülü bir şekilde onun arkasından yürüyordu. Kısa bir an için içgüdülerim beni harekete geçirdi. Onları selamlamak, işleri yoluna koymak, barışı korumak için yeterince küçük kalmak gibi eski dürtülerim. Ama o halim artık yaşamadığım bir hayata aitti. Annem bizi ilk fark eden oldu. Yüzünde kısa bir an şaşkınlık belirdi, ardından yerini hemen sinirliliğe bıraktı. "Burada ne yapıyorsunuz?" diye tersledi, paltosunu omuzlarına daha sıkıca sararak. "Bizi almaya gelmenize gerek yoktu. Zaten bir aracımız var. Sizi almaya gelmedik," dedim. Serena gözlerini devirdi. "O zaman ne olacak? Düğün planlarımızı mahvettiğin için özür dilemeye geldin," diye derin bir nefes aldı büyükannem.
Ben konuşamadan Mason öne çıktı. Günaydın. Benim adım Mason Hill. Valentina ve büyükannesini, acil olarak ilgilenmenizi gerektiren bir konuda temsil ediyorum. Annemin yüzünden renk soldu. Serena hızla göz kırptı, göğsü sığ nefeslerle inip kalkıyordu. Marissa yapmacık bir kahkaha atarak, bu şaka olmalı, dedi. Avukat mı? Ne için? Mason, zarfı uzatırken sakin bir şekilde, düğünle ilgili paralarla ilgili mali istismar ve annenizin birikimlerini izinsiz kullanma girişimi nedeniyle, diye yanıtladı. Annem belgeyi kaptı ama açmadı. Kimseyi istismar etmedik. Her şey üzerinde anlaşılmıştı. Valentina yardım etmeyi teklif etti. Her zaman öyle yapar. İşte sorun da bu, dedim sessizce. Bunu beklemenizin sebebi benim istemem değil, beni çözüm kaynağından başka bir şey olarak görmeyi reddetmenizdi. Serena bana doğru yaklaştı ve parmağını bana doğru uzattı. Sorumluluklarını terk ettin. Her şeyi mahvettin. Tek yapman gereken yoldan çekilmekti.